Gider miyim ben seni bırakıp hadi?
Alya sana söylüyorum, araba patlayacak Alya.
Boran.
Abim nerede? Abim nerede? Diyorum arabaya.
Anne. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım?
Ben buradayım. Artık her şey değişecek. Onların evliliğinin geçersizliği için dava açılacak.
O davaların hepsini bizzat ben açtıracağım Erol'a. Ama Boran şunu aklından çıkarma. Ben Alya ile bir ömür yürümek isterse, isterse dünya karşıma dikilsin. Tanımam.
Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde, son bölümde hatırlıyorsanız Cihan kayalıklardan arabayla yuvarlanmıştı. Önümüzdeki bölümde Alya Cihan'ı hemen hastaneye yetiştirecek. Bunun sonucunda da Cihan yaralandığı için ameliyata alınacak. Hatta ameliyat sonrasında Cihan'ın kalbi duracak. Ama Alya Cihan'ı hayatta tutmayı başaracak. Böylece Cihan ölmeyecek, hayatına devam edecek. Cihan ölmediği için Boran'a karşı artık gerçek gücünü gösterecek. Bunun sonucunda da bu oyuncu kaybedecek kişi Boran olacak. Çünkü Boran yakında ölerek dizimize ayrılacak. Alya ile Cihan ise hayatında rahatlığa kavuşacak. Ama tam tersine Boran dizide kalmaya devam ederse, Alya'yı Cihan da tehdit ederse ve Alya korkarsa Cihan'ı kendinden nefret ettirmek için Cihan'a ben Boran'dan hamileyim diyebilir. Ayrıca önümüzdeki bölümde Kaya ve Zerrin tekrardan birbirlerine kavuşacaklar. Çünkü Demir Zerrin'i elde edemeyeceği için Zerrin'i Kaya'ya geri verecek. Ama tam tersine Kaya İpek'le evlenip onu kendisinden hamile bırakırsa bu kavuşma imkansıza doğru ilerleyecek.